Bir hoca bir yazısında Kur'an-ı Kerim'de ve bazı hadislerde Yahudi ve Hristiyanlar ile ilgili geçen sert ifadelerin bugünün Yahudi ve Hristiyanlarını ilgilendirmediğini, o günün Yahudi ve Hristiyanlarının ilgilendirdiğini söylüyor. Bu görüş doğru mudur? Şimdi o gün için gelmiş olan bazı ayetler olabilir ama bu şu anda bütün Yahudi ve Hristiyanlarla ilgili ayetlerin tamamen o günküler için olduğunu, bugünküler hiç bağlamadığını ifade etmez. Allah'ın ayetleri bütün zamanlar için geçerlidir. Ve ehli kitapta bir şey değişmiş mi gerçekten? Aynı ehli kitap, hiçbir şey değişmedi. Peygamberimiz geldiği zaman, Kur'an'ın nazil olduğu dönemde daha doğrusu, o zaman da ehli kitap İslam düşmanlığı yaptı, bugün de yapıyor. O gün de İslam düşmanlığı yaptılar, İslam'ın önünü kesmeye çalıştı. Bizans'ı da, o günkü Yahudi kabileleri de, Hristiyan dünyası da, Yahudi dünyası da, ondan sonraki asırlarda da Haçlı savaşları, seferler düzenlediler asırlarca. Osmanlı'ya ve İslam devletlerine saldırdılar. Bugün de aynısını yapıyorlar. Bir şey değişmiş mi ki o ayetler o günküler içindir, bugünküler için değildir diyebilelim. Ve nereye varmaya çalışılıyor? En önemlisi o. Ne yapmaya çalışıyor bu hocalar yani? Dinler arası diyalog yalanlarıyla, tuzaklarıyla nereye varmaya çalışıyorlar? Bir kere şunu iyi bilsinler ki dinler arasındaki fark büyüktür. İslam tevhide dayanır, onlarda şirk vardır. En başta bir kere burada anlaşamıyoruz. Dolayısıyla 3-5 tane hocanın, 1-2 tane cemaatin böyle tarihi değiştirmesi mümkün değildir. 14 asırdan beri böyle bir şey başarılamamışsa yine başarılamayacaktır. Bu bir kere, bunu böyle bir kere bilsinler yani. Bu ham bir hayal peşinde koşmaktır. Dinler arası diyalogla güya Müslümanlarla Hristiyanlar, Yahudiler filan bunlar arasında güzel bir diyalog sağlanacakmış. Bu bir kere ham bir hayaldir, böyle bir şey bir kere mümkün değildir. Tarihe terstir, realitelere terstir bu. Dinlerin bir kere farkı büyüktür. Bize göre İsa Tanrı'dır diyen kafir olurken onlara göre İsa Tanrı'dır demeyen kafirdir. Bir kere diyalogla bu çözülemez yani. Ve diyaloğa zemin hazırlamak için bu lafı söylüyorlar o hocalar. İşte Kur'an'da geçen Yahudi ve Hristiyanlarla ilgili o ayetler o günküler içinmiş, bugünküler için değilmiş diyerek bugünküler yani iyi Yahudiler, iyi Hristiyanlar, bunlarla yani bunlara öyle kötü bir bakışı yok yani Kur'an'ın demeye getiriyorlar.
Aynı inanç devam ediyor. O günkü inanç bugün de devam ediyor. Dolayısıyla Kur'an'ın o günkü Yahudi'ye, Hristiyana söylediği söz bugün de geçerlidir. İnançları değişti mi ki? Kur'an'ın bakışı değişsin. O günkülere başka, bugünkülere başka baksın. Bunlar ne yapmaya çalışıyorlar? Ben size bunu ara ara temas ettim, bu konuyu anlattım. Önemine binaen bu konuyu daha da anlatmaya devam edeceğiz mecburen. Bunlar, bu diyalogçular, kıymetli kardeşlerim iyi dinleyin. Bunlar dinler arası diyaloğa taraftar oluyorlar ama her ne hikmetse cemaatler arası diyalog yok bunlarda. Yemeğe davet ederiz gelmezler. Gelin Irak'ta kan gövdeye götürüyor. Gelin beraber bir miting mi yapacağız? Ne yapacaksak beraber yapalım. Gelmezler. Hiçbir başka cemaatle görüşmezler ama papazlarla görüşüyorlar. Ben merak ediyorum. Acaba biz papazdan da mı gavuruz ki onunla görüşüyorsun da bizle görüşmüyorsun? Bu kadar da olmaz yani. Cemaatler arası diyalog yok. Dinler arası diyalog var. Ben buna şimdi nasıl inanacağım böyle bir şeyin dürüstlüğüne? Bir söz var, geçmişte bir alim demiş ki, onlar dostlarını ihmal ettiler. Düşmanlarına önem verdiler. Dostlarını kaybettiler. Düşmanları da dost olmadı. İkisi birleşince yıkılmaları kaçınılmaz oldu. Evet. Düşmanlara önem veriyorlar. Yahudi'ye, papaza önem veriyorlar. Ama Müslüman kardeşlerine önem vermiyorlar ve hiçbir görüşme yok. Ne yapılmaya çalışılıyor? Benim görebildiğim kadarıyla cemaat başka cemaatlerden uzak tutulmaya çalışılıyor. Görüşme olursa belki bir takım şeyler bozulabilir, tartışmalar olabilir ve belki bazıları bazı şeylerin farkına varmaya başlar. Belki bölünmeler olur cemaatte. Başka cemaatlerle görüşmeye bundan dolayı yanaşmıyorlar. Ve öyle bir noktaya geldi ki bu diyalog ve ehli kitaba olan bu yumuşaklık öyle bir noktaya geldi ki. Daha evvel anlattım, Mardin'de bir toplantı düzenlediler bu diyalogçular. Yahudi, Hristiyan ve Müslüman. Üçü bir araya gelmişler. Temsili bir köprü yaptılar. Sırat Köprüsü. Üzerinden Yahudi de geçti, Hristiyan da geçti, Müslüman da geçti. Kıymetli kardeşlerim, hiç öyle kitap okumuş olmaya falan da bir şey de gerek yok yani. Ufacık bebekken bile biz camide bir şey öğrendik. İmanın şartlarını bize camide ezberlettiler değil mi hepimize?
Peygambere inanmayan Müslüman mıdır? İmanın şartlarından biri o değil mi? Kitaba inanmayan Müslüman mıdır? Bu adam senin peygamberini peygamber kabul etmiyor. Senin kitabını kitap kabul etmiyor ve Allah'ı da bizimki gibi kabul etmiyor. Biz tek ilah olarak görürken o üç ilahtan birisi olarak görüyor Allah'ı. Oğlu İsa'yı da ilah olarak görüyor. Ruhul Kuds'u da ilah olarak görüyor ve Allah olarak görüyor. Bizim Allah'ımız da aynı değil. Ben bunların inandığı Allah'ı inkar ediyorum. Çünkü böyle bir Allah'ı kabul eden kafir olur. Böyle bir Allah'ı inkar etmek zorundayım ben. Oğlu olan bir Allah'ı Kur'an kabul etmiyor. Ve İsa Allah'ın oğlu diyenler kafir olmuşlardır diyor ayette. Uzeyr Allah'ın oğlu diyenler de kafir olmuşlar. Onlar da Yahudilerin lafıdır. Uzeyr de onların peygamberi, onu ilahlaştırmışlardı sonra. Şimdi durum buyken bunları Sırat Köprüsü'nden geçiriyorlar. Sırat Köprüsü'nden geçen ne olur? Cennete girer. Allah Azze ve Celle size onlarca ayet gösterebilirim, laf uzamasın. Peygamberi ve ayetleri, Kur'an'ı kabul etmeyenlerin ebediyen cehennemlik olacaklarını Kur'an'da ifade ediyor. Sen bunları nasıl Sırat Köprüsü'nden geçiriyorsun? Ve nereye götürüyorsunuz siz bu dini ve bu hareketleri, bu cemaatleri? Nereye götürüyorsunuz yani? Ya uyanacaklar, akılları başlarına gelecek bu oyundan, bunun bir oyun olduğunu anlayacaklar ya da bitecekler. Başka bir alternatifi yok bunun. Ya anlarlar, dönerler bu yoldan ya da biterler. Bu hata onları bitirecek yani.